Farz olan gusülden başka gusül çeşidi var mıdır?
Şimdi farz olan gusül özellikle ihtilam olma, cinsi münasebet vesaireden sonra mutlaka gusül etmek bu farzdır. Bunun dışında cuma günleri, cuma vakti olduğundan dolayı cumanın hürmetine gusül abdesti almak bu müstehaptır, sevaptır, sünnettir. Bir de ayrıca mübarek gün ve gecelerde o günlerin hatırı için gusül almak müstehaptır. Bayramlarda özellikle gusül abdesti almak. Bir de ayrıca temizlik münasebetiyle mutlaka temiz olmam lazım. Özellikle sıcak memleketlerde yaz dönemlerindeki bu terdir, kokudur vesaire. Bu münasebetle duş almak, temizliğe riayet etmek İslam'ın şeairinden, İslam'ın güzelliklerindendir.
Gusül edilen yerde dua okunur mu hocam?
Gusül edilen yerde dua okunabilir. Bunda bir herhangi bir mahsur yok. Yeter ki orada tuvalet ihtiyacı vesaire giderilmesin. Ona dikkat edilmesi gerekiyor. Gusül edilen yerde biz bunu Umre'ye falan gittiğimizde gördük. Arap ülkelerinde, Arabistan'da özellikle tuvaletlerle banyoların aynı yerde olan yerler var. Buralarda da temizse ortam herhangi bir dua etmede vesairede bir sıkıntı yok.